Ben GÖKHAN İnce. SGK 4.0 Radyo'dan herkese merhaba. Bugün 11 Ocak 2022 Salı. Şu anda çalışma hayatına ilişkin gelişmelerin yer aldığı Türkiye'deki ilk podcast kanalını dinliyorsunuz. Köşe Yazıları programının 3. bölümündeyiz. Bu programı dinleyerek çalışma hayatına ilişkin köşe yazılarını özet olarak takip edebilirsiniz. Detaylar haber bültenimizdedir. Bültenimize SGK 4.0 internet sitesi üzerinden ücretsiz olarak üye olabilirsiniz. Bugün sizlere 10 Ocak 2022 tarihli toplam 8 köşe yazısına ilişkin özet bilgileri aktaracağım. SGK 4.0 Radyo'yu dinlediğiniz platform üzerinden takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın diyerek programa başlıyorum. Birinci yazı. Cem Kılıç'ın İşsizlik Maaşı Hakkında Her Şey başlıklı köşe yazısında ele alınan hususlar özetle şöyledir. İşsizlik parası almak isteyen kişiler İşkur'a başvuruda bulunabilirler. Bu başvurular E-Devlet üzerinde yer alan İşkur sisteminden yapılabildiği gibi işsizlik parası almak isteyen kişiler İşkur'a başvuruda bulunabilirler. İşsizlik parası almak isteyen kişiler İşkur'a başvuruda bulunabilirler. Bu başvurular E-Devlet üzerinde yer alan İşkur sisteminden yapılabildiği gibi İşkur'un kendi internet adresinden de yapılabilmektedir. İşsizlik parası başvuruları iş sözleşmesinin feshinden itibaren 30 gün içinde yapılmalıdır. 30 gün geçtikten sonra başvuruda bulunulması durumunda işsizlik parası geç kalınan günler düşüldükten sonra ödenmektedir. Geç başvuru yapılmasına ilişkin mücbir bir sebebin bulunması durumunda işsizlik parası kesintisi yapılmadan da ödeme yapılabilmektedir. İşsizlik parası almaya başlayan kişinin yeniden çalışmaya başlaması, emekli olması, İşkur'un meslek geliştirme, edindirme ve yetiştirme eğitimlerine haklı nedeni olmadan katılmaması, İşkur'un çağrılarına cevap vermemesi ve yine İşkur'un kendisine teklif ettiği ve son mesleğine ve kazandığı paraya uygun olan ikamet ettiği yerin belediye mücavir alan sınırları içerisinde kalan bir işi kabul etmemesi durumlarında işsizlik parası kesilmektedir. İşsizlik ödeneği tutarı son 4 ayda ödenen kazançlar üzerinden hesaplanmaktadır. 2022 yılı asgari ücretine göre hesaplanan işsizlik ödeneğinin alt sınırı 1986 TL 41 kuruş, tavan miktarı ise 3972 TL 82 kuruş olarak uygulanmaktadır. İkinci yazı. Fatih Acar'ın doğum sonrası sigortalılara tanınan önemli bir hak başlıklı köşe yazısında ele alınan hususlar özetle şöyledir. Kadın işçilere 1 yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için günde toplam 1,5 saat süt izni verilmelidir. Süt izni süresini hangi saatler arasında ve kaça bölünerek kullanılacağını işçinin kendisi belirleyebilir. Anne süt izni hakkını işin bitiminde iş yerinden 1,5 saat önce ayrılarak veya öğle arası dinlenmesiyle birleştirerek kullanabilmektedir. Süt izninde geçen süreler çalışma sürelerinden sayılmaktadır. Doğumdan önceki bir yıl içinde SGK'ya en az 120 gün prim bildirenler emzirme ödeneği yani süt parası alabilmektedirler. 2022 yılı için ödenen emzirme ödeneği 316 TL'dir. Üçüncü yazı. Noyan Doğan'ın özel emeklilikte yeni dönem başlıyor başlıklı köşe yazısında ele alınan hususlar özetle şöyledir. BES'teki birikimler son yıllarda değerlenmiştir ve rekor sayılacak getiriler sunmaktadır. Acil para ihtiyacı olanlara BES'teki birikimlerinin bir kısmını kullanma hakkı getirilmiştir. BES'te belirli bir süre bulunan katılımcılar BES'ten ayrılmadan kendi birikimlerinin en fazla %50'sini kullanabileceklerdir. Devlet katkısı hesabındaki birikim tutarının kullanılması söz konusu değildir. Katılımcılar BES sözleşmelerini teminat olarak gösterip bankalardan kredi kullanabilecekler. Yeni düzenlemeyle otomatik katılımdaki 45 yaş sınırı kalkacaktır. Yasa çıktıktan sonra yaş şartı olmadan tüm çalışanlar işverenleri tarafından BES'e dahil edilebilecektir. BES'teki %25 devlet katkısı %30'a çıkartılmıştır. Toplu para ödeyenlerin devlet katkısını aşan tutarı sonraki yıllara aktarılabilecektir. Dördüncü yazı. Mehmet Bulut'un İsteğe bağlı sigortalılar 2022'de ne kadar prim ödeyecek başlıklı köşe yazısında ele alınan hususlar özetle şöyledir. Sosyal güvenlik sisteminde zorunlu sigortalılık kapsamında olmayanlar, özellikle de ev hanımlarının emekli olabilmeleri için isteğe bağlı sigorta ile prim ödemeleri mümkündür. İsteğe bağlı sigortalı olunması durumunda emekli aylığı ve malulük aylığı alınabilmektedir. Şartların oluşması durumunda hak sahiplerine ölüm aylığının da bağlanması söz konusudur. Yine sağlık hizmetlerinden de diğer sigortalılar gibi faydalanabilirler. İsteğe bağlı sigortalılar sağlık hizmetlerinden de diğer sigortalılar gibi faydalanabilirler. İsteğe bağlı sigortalı olmanın şartları: 18 yaşını doldurmuş olmak, sigortalı olmayı gerektirecek şekilde çalışmıyor olmak, kendi sigortalılığı nedeniyle aylık bağlanmamış olmak, İsteğe bağlı sigorta giriş bildirgesiyle SGK'ya başvuruda bulunmak, İsteğe bağlı sigortalılar sigortalı olduktan sonra her ay SGK'ya prim ödemeleri gerekmektedir. Ödenmesi gereken prim tutarı en az brüt asgari ücret üzerinden, en çok ise brüt asgari ücretin 7,5 katı üzerinden hesaplanmaktadır. Prim oranı prime esas kazancın %32'sidir. İsteğe bağlı sigorta primleri ait olduğu ayı takip eden ayın sonuna kadar ödenmelidir. İsteğe bağlı sigortalılık 4B yani Bağkur sigortalılığı gibidir. SGK 4.0 haber bültenine üye olun. Çalışma hayatına ilişkin güncel gelişmelerin tamamı özet olarak e-posta kutunuza gelsin.
Mert Nayır'ın emekli aylığında bulunan ek ödeme neye göre artmaktadır? Nedir bu ek ödeme olayı? Başlıklı köşe yazısında ele alınan hususlar özetle şöyledir. Emekli aylıklarında bulunan ek ödemeler eskiden yürürlükte olan vergi iadelerinin karşılığıdır. Ek ödeme oranı emeklilerin çıplak maaşının %4'ü olarak hesaplanmaktadır. 2022 yılının ilk 6 aylık döneminde uygulanacak kıdem tazminatı tavanı 10.596 TL 74 kuruş olarak hesaplanmıştır. Borçlanma tutarının hesaplanmasında başvuru tarihindeki prim tutarları dikkate alınmaktadır. Ödemeler ise tebliğ tarihinden itibaren 30 gün içerisinde yapılmalıdır. Yurtdışı borçlanma başvurularında göndermiş olduğunuz başvuru belgesi ve kimlik fotokopisinin yanında yurda giriş çıkış belgeleri ve ilgili ülkenin konsolosluğundan alınma çalışma ve hizmet belgeleri istenmektedir. Evrak eksikliği nedeniyle başvurular reddedilmemektedir. Böyle durumlarda SGK ilgili kişiye eksik evrak olduğunu ve 3 ay içerisinde tamamlanması gerektiğini içeren bir tebligat göndermektedir. Bu tebligattan sonra eksik evrakın tamamlanması halinde borç tahakkuku işlemi gerçekleştirilmektedir. Yurtdışı borçlanmalarında ödeme süresi 3 aydır. Fazla mesai onay formları işçilere mesai yapmayı kabul etmeleri durumunda imzalatılmaktadır. Sendika hakkı anayasal bir haktır. Sendika üyeliği nedeniyle işten çıkarılanlar tazminatlarını almış olsalar bile işe iade davası açabilirler. 6. yazı. Ozan Bardakçı'nın "Maaşa zam yoksa işçiye tazminat mı var?" başlıklı köşe yazısında yer verdiği konular özetle şu şekildedir. Ücretin unsurları arasında iş, işçi, işveren ve para ile ödenme yer almaktadır. Asgari ücret ve sözleşme ücreti olmak üzere iki tür ücret vardır. İşçilerin ekonomik ve sosyal durumlarının düzenlenmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nca en geç 2 yılda bir belirlenen ücrete asgari ücret denilmektedir. Asgari ücret dışında kalan tüm ücretler sözleşme ücretidir. Sözleşme ücretleri de toplu iş sözleşmesi ve bireysel iş sözleşmesi olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Toplu iş sözleşmesi sürecinde sendikalar devreye girmektedir. Bireysel iş sözleşmesi ise işçi ile işveren arasındadır. Bireysel iş sözleşmelerinde ücret artışları açıkça belirtilmemişse ücret artışları işveren tarafından belirlenmektedir. Çalışma mevzuatında sözleşme ücretlerinin artışına ilişkin herhangi bir düzenleme yer almıyor. Yani ücreti asgari ücretin üzerinde olan kişinin maaşı %50 asgari ücret artışı, %36 enflasyon oranı veya %30,5 memur maaş zammı kadar da arttırılabilir. %5, %10 kadar da.
Kanun işçinin kıdem tazminatına uygun geçerli feshi için sözleşme şartlarına uygun hesap edilmez ise diyor. Peki sözleşmenin şartları ile hayatın olağan akışı çelişirse ne oluyor? 7. yazı. Özgür Kaya'nın kıdem tazminatı tavanı değişti başlıklı yazısında yer verdiği konular özetle şöyledir. İşçinin işe başladığı tarihten itibaren iş sözleşmesinin devamı süresince her geçen tam yıl için işverence işçiye 30 günlük ücreti tutarında kıdem tazminatı ödenmektedir. Kıdem tazminatının hesaplanması son ücret üzerinden yapılıyor. 2022 yılı için en düşük kıdem tazminatı tutarı 5004 TL'dir. 1 Ocak 2022 ile 30 Haziran 2022 tarihleri arasında işçilere ödenecek kıdem tazminatının tavanı 10.596 TL 74 kuruştur. Kıdem tazminatına hak kazanılan durumlar arasında askerlik, kadın işçinin evlenmesi, ölüm, emeklilik gibi nedenler yer almaktadır. 8. yazı. Sezgin Özcan'ın çalışırken ölen sigortalının kıdem tazminatı başlıklı yazısında yer alan konular özetle şöyledir. İş sözleşmesi işçinin ölümü sebebiyle son bulursa kıdem tazminatı hakkı doğmaktadır. Bu durumda çalışma süresine ilişkin hesaplanacak kıdem tazminatı tutarı kanuni mirasçılarına yani eşi ve çocuklarına miras payları oranında ödenmektedir. İhbar tazminatı iş sözleşmesinin işveren tarafından bildirim süresine ilişkin ücreti peşin ödenmek suretiyle sona erdirilmesi durumunda yapılan bir ödemedir. İş sözleşmesinin ölüm nedeniyle kendiliğinden sona ermesi durumunda ihbar tazminatı ödenmesi söz konusu değildir. SGK 4.0 Radyo'yu dinlediğiniz platform üzerinden takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sorularınızla birlikte görüş, öneri ve yorumlarınızı da sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize gönderebilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.